De eksper rapor. Vallahi tercih edebilir. Şey yapar bak, dava eder ha. TikTok'lara düşeriz, rezil oluruz. Milyonlar.
Oğlum sen yanlış bir şey mi yaptın?
Yok abi, ben götürdüler.
Tamam. Sen bana...
12,5 lira da para verdiler bu bakım şeye.
Tamam. Kaç para verdiler?
12.500 lira para verdiler. Ama kaputta boya olduğunu söylediler.
Tamam, kaputa boyalı çıktı.
Ben de kendi yaptırdığım Pilot Garaj ekspertizde bu kaputta boya olmadığını, ben bu arabayı alırken boyasız olarak aldığımı ama bu kaputun boya mikron değerinin bana yüksek olduğunun bilgisinin verildiğini söyledim.
Tamam.
Yani kaputun uç kısmının kenarında bir nokta gördüğü için buna boyalı olduğunu iddia etti.
Tamam.
Ben sadece tamam dedim.
Ben bu arabayı 3 yıl önce sen alırken ben baktım gene. Boyasızdı. Hasar durumunda benim kendi servisimde onardım bu arabayı.
Doğru. Doğru.
Ve şu an kaputunda senin boya yok. Ben de şu kadar bir iddiasına giriyorum. Bu kadar büyük bir tesisi devretmesine giriyorsa Türkiye'deki bütün ekspertizleri toplayalım. Bu kaputun değişti mi değişmedi mi diye herkes veya boyalı mı boyalı değil mi diye herkes onaylasın. Ben bu tesisi vereceğim, devredeceğim. O da tesisini devredecek mi?
İşte bu orası artık sizin aranızdaki durum ama bu kaputa boyalı dediler. Ha, işte boyalı olmadığını.
O kaput boyalı değil. Kim ne derse desin herkese bok atmak çok kolay. Yani çamur at izi kalsın misali herkese bok atıp prim yapmak çok kolaydır.
Doğrudur. Doğru abi. İşte nokta gördüğü için ucunda.
Yok, nokta gördün diye sen arabayı çamurlayıp boklayamazsın.
Ya sadece bir kısmında bir şey gördüğü için boyalı dedi bu arada.
Yok yok yok, kesinlikle boyalı.
Kaputun tamamında bir şey yok. Bir de tam